Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya Seyyidi Sultanül Evliya, medet ya Mehmed Adil el Hakkani medet. Medet ya Şeyh Nazım el Hakkani medet. Tarikatına sohbe ve hayri fil cemiyye. Allah Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun. Bizi bu mübarek meclislerde topladı. Kendisini tanıttırmaya fırsat verdi. Allah'ı tam manasıyla tanımak mümkün değil. Hiçbir kula nasip olmamıştır. Allah'ı tanımak nasıl mümkün değil? Sınırsız. Çünkü sınırsız, yani bütün sıfatları sınırsız. Sınırsız olan bir şeyi insan sınırlandıramaz. Tanıyabildiği kadar tanır. Allah'ı tanıyorum diyen de doğru söyler ama hakkıyla tanıyamaz. Tanımıyorum diyen de doğru söyler, hakkıyla tanıyamadığı için. Bu meclislerde bir nebze olsun Allah Celle Celaluhu'nu tanımayı, bize öğrettiği, bize gönderdiği kitaptan ve göndermiş olduğu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gösterdiği yoldan ilerlemek için bu meclisler bizim için çok faydalı. Elhamdülillah. Rabbim bizi bu meclislerden eksik eylemesin. Allah Celle Celaluhu ayeti kerimede buyuruyor. Olabilir ki diyor bir şey sizin için hayır gibi gözükür ama o sizin için şerdir. Olabilir ki diyor bir şeyi diyor siz şer görürsünüz ama diyor o sizin için hayır olur. Allah Celle Celaluhu hayır içinde şerri, şer içinde hayrı gizlemiştir. Bir şey tamamen şer olamaz. Mutlaka onun içine hayrı gizlemiştir Allah Celle Celaluhu. Bunu nereden söylüyoruz? Rahman ve Rahim. Allah Celle Celaluhu'nun sıfatı. Rahman ne demek? Bütün kullarını, ihtiyaçlarını gören, onların gerekli erzakını, yiyeceğini, içeceğini, alacağı nefesi, giyeceği kıyafeti ve onlara şefkatle bakması, kullarına karşı çok şefkatli olması, Rahman ve Rahim sıfatlarının içinde. Allah Celle Celaluhu bakıyorsun dünyaya, Birçok musibetler, belalar, eksiklikler var gibi gözüküyor. Sen zannediyorsun ki Allah Celle Celaluhu şer yarattı benim için. Ama Rahim olan, sıfatı olan Allah Celle Celaluhu nasıl şer yaratır diye insanlar soruyor. Nasıl şer olur diye. Madem insanların hastalıklarını şifa veren, rahmetiyle bakan, onlara karşı çok şefkatli olan Allah Celle Celaluhu niye insana bu şekilde imtihanlar, bu şekilde zorlukları yaratıyor diye soruyor. Bu herkesin sorusu. Herkes sorar bu soruyu. Çünkü hikmetle değerlendirmezsek olayları, hikmetle bakmazsak bir işin Allah Celle Celaluhu'nun oradaki hayrını görmeye çalışmazsak biz gıt bakmış oluruz. Yani kesik, eksik bakmış oluruz. Şimdi bunu örneklendirelim. Bir çocuk hastayken, küçük bir çocuk ameliyat olması gerekiyor. Anne rahim sıfatı yüksek bir insandır anne. Ve evladım kesilmesin, canı yanmasın diye o hastalığa tedavi olmasını engellerse, ameliyatını engellerse ne olur? Anne gizliden o çocuğa düşmanlık yapmış olur. Ama aklını kullanan bir baba, o da rahim sıfatıyla bakar. Ama o aklını kullandığı için olaya eksik bakmaz ve evladım ameliyat olsun, o kesik onda oluşsun ki daha büyük bir hayır ortaya çıksın. O çocuğa yapılan o ameliyattaki kesik şer gibi gözükür ama o şerrin altında büyük bir hayır yatar. İşte olaylara bu şekilde baktığın zaman şerrin içindeki hayrı görebilirsin. Bazı olaylar böyledir. Neticesini bu dünyada alırsın. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bize çok güzel örneklendiriyor. Kehf suresinde Hızır Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam'ın kıssası var. Hızır Aleyhisselam bir tane tekneyi deliyor ve içine su alıyor. Su aldıktan sonra o teknenin sahipleri o tekneye bindiği zaman üzülüyorlar. Teknemizi delmişler.
Ama Hızır Aleyhisselam o tekneyi niye deldi? İleride bir tane yol kesici, gemi hırsızı gibi bir hükümdar var. O hükümdar sağlam gemileri alıyor. Hızır Aleyhisselam işin hikmetini gördüğü için gemiyi deldi ve gemiyi noksanlaştırdı. Gemi noksan olunca o çocuklar ilk başta üzüldü, şer gördü. Ama işin sonunda o hükümdar o gemiye el koymadı, bu gemi noksandır dedi. O gemiden vazgeçti. İlk başta şer gördün ama büyük bir hayra vesile oldu. Yoksa onları o gemiden atıp öldürebilirlerdi. Canlarını kıyabilirlerdi veya onları tutsa, tutsak edip daha kötü hallere sokabilirlerdi. O çocuklar ne yaptı? O hayrı gördüler ve sevindiler. Bu bu dünyadaki neticeleri. Bir de mesela o kıssada bir şey daha var. Hızır Aleyhisselam bir tane çocuğu öldürüyor. Ve diyor ki annesi o öldürülen çocuk için ne der? Evladım gitti. Nasıl üzülür kadın? Şer görür. Ve işin sonuna kadar, ahirete varana kadar o kadın o çocuk niye öldürüldü bilmez. İş ahirete bırakılmıştır. O çocuğu niye öldürdü? O çocuk hayırsız bir evlat olacaktı. O aileye çok musibetler verecekti. Ve o aile için şer olacaktı. Büyük bir şer. E, iş baştan bu şekilde Hızır Aleyhisselam önüne geçtiği için aile bu işin hikmetini göremediği için olay ahirete kaldı. Bazı işler bu dünyada şer gibi gözükür ama içindeki bu büyük hayrı görmediğimiz için ahirete kalır. Ahirete kaldığı zaman da artık orada görürsün hayrını. Ama eğer o şer tümden kaldırılmış olsaydı, yani nasıl diyelim, o gemi delmeselerdi, o şerri yapmasalardı, şer gibi gözüken şeyi, musibeti yapmasalardı, ne olacaktı? Daha büyük bir şer ortaya çıkacaktı. Hayır içinden kalkmış olacaktı. Yani şerrin içindeki hayır Allah Celle Celaluhu'nun rahmetinden. Bunu böyle bilmek lazım. Elhamdülillah Allah Celle Celaluhu kullarına karşı çok şefkatli. Olayları bu şekilde değerlendirdiğimiz zaman çok çok hikmetleri görürüz. Hayatımızın her alanında bunların farkına varırız. Üzüleceğimiz şeye seviniyoruz. Sevineceğimiz zaman sevineceğimiz şeyi belki de üzülüyoruz. Bilmiyoruz yani. Mümin ne yapması lazım? Allah Celle Celaluhu'nun yapmış olduğu şeye rıza göstermesi lazım. İşte olaya bu şekilde bakarsan rıza gösterirsin. Allah Celle Celaluhu benim için bir hayır yaratmıştır. Bunda mutlaka bir hayır vardır. Çünkü o Rahman ve Rahim'dir.
Deyip Allah Celle Celaluhu'nun sıfatlarını insan bu şekilde bakıp değerlendirmesi lazım. Ve Allah bunu boşu boşuna yaratmadı. Boşu boşuna yaratmadı. Ve bunda benim için hayır vardır demesi lazım. Allah Celle Celaluhu bize o kadar çok nimetler vermiş ki sonsuz rahmet sahibi. İnsan onun azametini düşündüğü zaman kafayı yiyecek gibi oluyor. Çünkü bütün zerrelerde bir zikir var diyor. Her şey Allah'ı zikreder ve Allah'ın zikriyle ayakta kalır. Bir tahtanın sertliği, bir duvarın, duvarın sertliği, oksijenlerin yani oksijenin hareketli oluşu, suyun akışkan oluşu, hepsinde Allah Celle Celaluhu'nun bir sıfatı var ve onları idare ediyor, idare ediyor hepsini. Hepsini idare ettiği gibi onların yanında Allah'ın ismi anıldığı zaman onların insana olan faydası artıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir işe besmele çekilmediyse, bir iş yapılırken besmele çekilmediyse o iş noksandır. Eksik kalır buyuruyor. Hayırlı olan, yani bir işte hayır görmek istiyorsan o işi Bismillahirrahmanirrahim, Allah'ın Rahman ve Rahim isimlerini kullanarak sen o işe başladığın zaman o işten bereket görüyorsun. O işin hayrını görmüş oluyorsun. Öyle bir şey ki bir nimet var, haram yoldan kazanılmış, maneviyatı bozuluyor, senin de maneviyatını bozuyor. Halbuki o nimet ondan haberdar bile değil belki. O nimet nereden bilsin ben haramdan kazanıldım veya helalden kazanıldım. O me nimeti içinde, bütün atomların içinde, yani en düşüğüne indiğimiz zaman maddenin hepsinde bir melek var. Meleklerle aslında bu iş yürüyor. Allah Celle Celaluhu bütün nimetlerin içine melekleri koymuş. Sen Allah'ın ismini andığın zaman veya helal yoldan kazandığın zaman o melekler sana duada bulunuyor ve senin vücuduna girdiği zaman o nimet sana fayda sağlıyor.
Sana fayda sağlamasını istediğin nimetlerde besmeleyi çekeceksin ve helal yoldan kazanmaya dikkat etmesi lazım. Haram yoldan kazanılan nimetler senin azgınlığını, ifsadını arttırır. Bu dünyadan zararla çıkmana vesile olur. Allah Celle Celaluhu öyle bir nizam koymuş. Bunu herkes bilir. Aklı olan insana bunu anlar yani. Allah herkese helal kazanç nasip eylesin. Haram yollardan kazanılan ürünler seni doğru yola iletmez. Tamamen Allah Celle Celaluhu'nun rızasına aykırı hareketler yapmaya götürür. Bu zamanın zaten en büyük sıkıntılarından biri bu. İnsanlar faizle iş yeri kuruyor. Bankadan çekiyor, faizden iş yeri kuruyor. Kurduğu o iş yerinden de helal rızık götürdüğünü sanıyor. Sen haram olarak kurduğun bir şeyde nasıl helal rızık götürmeyi düşünüyorsun? Bundan sana helal rızık nasıl gelir? Haramla atılan, temele atılmış bir müesseseden nasıl helal rızık gelir yani? Tövbe edip halini düzeltmedikten sonra o kişi helal rızık kazanamaz. Bir daha da o yola girmemesi lazım tabii. Tövbe ettikten sonra Allah Celle Celaluhu'nun rahmetine sığınması lazım. İşte bütün nimetlerde Allah Celle Celaluhu'nun melekleri var. Ve o nimetler seni işitiyor. Ve ne ahvalle kazanıldığının da farkında. Çünkü bütün mülkün sahibi Allah. Bütün mülkü idare eden O. Onun idaresinden hiçbir şey şaşmaz. Çünkü onun bir ortağı yok. Ortağı olmadığı için hiçbir şey onun idaresinden, onun hakimliğinden kaçmıyor. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh diyoruz yani. Onun bir şeriki, bir ortağı yoktur. Mülkünü idare eden ve idare etmede hiçbir noksanlık bulunmayan Allah Celle Celaluhu bütün nimetlerinin üzerinde her zaman hakimdir. Her zaman idare eder yani. Bu olaylara böyle bakıp böyle değerlendirmek lazım. O yüzden Besmele-i Şerif'i sıkı tutup nimetlerdeki şüpheli olayı kaldırmak istiyorsak o nimetlerin üzerine Besmele'yi çekip o nimetlerin o çirkin ahvalinden kurtarmak lazım. Çünkü zulmetle gelen şey senin ruhaniyetini bozar. Anlatmak istediğimiz bu. Rabbim cümlemize helal kazanç versin. Bizleri haram kazançlardan muhafaza etsin. Helal yoldan Dürüst bir şekilde ticaretini yapan bir tacir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sıddıklarla haşrolunur diyor. Bu büyük bir müjdedir. Ticaret yapan insanlar malının kusurunu gizlemesin. Malındaki ne eksik, ne artı, bu değil. Tamı tamını neyse. Ne fazla söyle, ne eksik söyle. Neyse onu söyle. Halı satıyorsan halının özelliklerini söyle. Cihaz satıyorsan cihazın özelliklerini söyle. Araba satıyorsan arabanın nesi varsa onu söyle. Ki kazandığın mal helal olsun. Bundan ne olacak deme. O küçücük şey helal rızkının içine girdiği zaman onu bozar. Sütün içine sirke karıştırdığın zaman nasıl süt, sütü, sütü bozar? Bir bidon süte biraz sirke koy, bozar. Helal malda da, helal malına da haram karıştırdığın zaman o şekilde bozulur. Elhamdülillah. Bu bedenin bir kıymeti yok. Beden Allah Celle Celaluhu'nun içine sırrını üflemiş ve bu sırla beraber hayatta tutunuyor. Bu sırrını Allah Teala söküp aldığı zaman senin bedenin bir işe yaramıyor. Hiç siz ölünün satıldığını gördünüz mü? Ölü satılmaz. Neden? Çünkü bedenin bir kıymeti yok. Yoksa her yer ölü pazarı olurdu burada. Her gün bir pazar kurulurdu, ölü satıyoruz diye. Bedenin bir kıymeti yok. Önemli olan ruhaniyettir. Ruhaniyetin sağlamlılığı da işte bu adımlardan, bu yollardan geçiyor. Helal kazançtan geçiyor. Helal işlerle meşgul olmaktan geçiyor. Rabbim milletimizin gözünü açsın. Hayır olarak gördüğümüz şeylerde dediğimiz gibi şer çıkabilir. Şer gibi gördüğümüz şeylerde de hayır çıkabilir. Rabbim inşallah Gazze'deki, Filistin'deki olayların içindeki hayrı bir an önce ortaya çıkarsın. O kardeşlerimizin gönüllerine ferahlık versin. Şehadetle, imanla canlarının alınmasını Rabbim nasip eylesin. Oradaki zulmeti kaldırsın inşallah. Rabbim bizlere dünyada güzellikler, ahirette güzellikler versin. Bizleri cehennem ateşinden muhafaza eylesin. Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.